Sizce Menemen'de neyin değişmesi iyi olurdu sizce?
Valla Menemen'de yani değişmesi gereken çok şey var da biz de henüz bir şey görmedik yani bu başkandan. Verdiği vaatlerin hiçbiri olmadı. Daha önce zaten Menemen Belediyesi CHP'deydi. Bir sorundan dolayı herhalde belediye başkanı cezaevine alındı. Ondan sonra artık nasıl oluyorsa bu oylama muhabbeti mi oluyor hoca? Bir nedenden dolayı AK Parti'nin eline geçiyor. Şu anda da bildiğim kadarıyla AK Parti'nin elinde. Ama yani biz mahalle olarak mesela ben bir Menemenli olarak hiçbir şey görmedim. Biz pazarcıyız, pazar işiyle uğraşıyoruz. Pazar işiyle bize verdiği vaatlerin hiçbirini tutmadı. Hiçbiri gerçekleşmedi. Şu an bütün kendi yandaşlarına tezgahları hepsini vermiş durumda. Biz hiçbir fayda görmedik yani. Ben kendim şahsen hiçbir fayda görmedim. Mahalle olarak da bir fayda görmedik. Altyapılar, yerler, doğalgaz nedeniyle yapılan çalışmalar var mesela. Yani hiçbir şey uygun değil. Biz memnun değiliz. Ben kendim memnun değilim yani bir Menemenli olarak.
Teşekkür ederim.
Değişmesi gereken çok şey var.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı fikirdeyim.
Siz amcacığım?
AK Parti'den sonra hiçbir parti yok. Eğer AK Parti giderse bu memleketin başına taş yağar. Bak iyi dinleyin.
Yağıyor. Yağıyor.
Biz çok gördük. Ben 3 tane zeytinden karnımı doyuruyordum. Ama şimdi 15 tane şey var. Bir sofrada. Katık var.
Dayı telefonumu çıkarayım mı? Bu şeylerde oluyor ya.
Şimdi anladın mı? Buna çok dikkat edin.
Telefonumu çıkarayım mı? <laughs> Bu şey videolarda görüyoruz ya telefonu çıkar diyor.
AK Parti eğer gitsin. Bak bir dakika, ben yabancıyım. Şuradaki koku var. Şu caddede ezan dokunuyor. Bu koku AK Parti gelsin bu kokuyu kaybeder.
Zaten AK Parti başta.
Zaten AK
Ama
Zaten AK Parti başta.
Parti'nin elinde dayı. Şu an Menemen AK Parti'nin elinde. AK Parti ne yapmış?
tamam, şimdi İzmir değişirse benim için hiçbir parti değil.
Ya sen İzmir'i boş versene. İnsanlar açlıktan ölüyor dayı, açlıktan.
Bak şimdi benim için hiçbir parti önemli değil.
Belli amca.
Benim için vatan önemli, bayrak önemli, millet önemli.
Tabii.
Sen benim kardeşimsin.
Kimsenin bayrakla vatanla sorunu yok ki dayıcım. Kimin sorunu var? Ben sana bir şey söyleyeyim mi dayı? Sizin zamanınız geçti ya.
Söyleme, söyleme. Söyleme, söyleme.
Valla bak senin zamanın
Sen hiç söyleme bana.
Söyleme.
geçmiş dayı.
Sen benim kardeşimsin. Sen bana hiç söyleme.
Neyi
Söylemiyor zaten dayı.
Hiç söyleme.
söylemeyeyim ki sana?
Söyle.
Memleket bitmiş dayı.
Bitmemiş, hiç bitmemiş.
Memleket bitmiş. Sen vatan sevdalısıyım diyorsun, tamam mı?
Korkma ya. Biz sağlam
Sen memleketi savunuyorsun.
olursak hiç bitmez, korkma.
Memleketi sattı bu adam.
Bitmez.
Dine, biz
Bitmez, bitmez.
Bu adam memleketi sattı.
sağlam olursak hiç bitmez.
Adam toprak satıyor ya. Var mı daha bunun ötesi?
Beni dinle sen.
Sen nasıl vatanseversin?
Biz sağlam olursak hiç bitmez sen.
Niye karşı çıkmıyorsun?
Hiç bitmez.
Dayı ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Biz sağlam olacağız.
Sizin gibiler olduğu müddetçe bu adam her şeyi yapar.
Söyleme, söyleme.
Mazot kaç para? Senin haberin var mı?
Sen bak, biz yapmıyoruz.
Ya senin haberin var mı mazottan ya?
Dinle, dinle.
Ben araba kullanıyorum. Ben her gün arabanın üstündeyim.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen beni işin.
Her gün 1 lira 1 lira zam geliyor. Bu
Beni dinle sen,
Buyur, söyle,
zam niye geliyor?
beni dinle.
söyle buyur amca.
Şimdi bir ata evladının hiçbir zaman kötü olduğunu istemez.
İstemez.
Bizim atamız kim?
Hiçbir zaman.
Erdoğan mı?
Bir dakika, bir dakika.
Kusura bakma, Erdoğan ata mata değil.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi örneğin bak şimdi sana başka bir yorum yapayım.
Bir ata varsa bellidir zaten.
Bir çoban Koyunu doyurmadıktan sonra evine getirmez. Bu çoban benim değil, hepimizin çobanı.
Erdoğan senin çobanın mı? Benim çobanım değil, kusura bakma.
Hepimizin çobanı.
O çobanlık bile yapamaz. Bak o çobanlık bile yapamaz.
Hepimizin çobanı. Hepimizin.
Memleketi de yönetemez.
Yok, o
Sahip çıkmamız lazım.
O çoban bile olamaz.
koyunların çobanı bizim değil vallahi.
Abi Tayyip Erdoğan çobanlık bile yapamaz.
Sahip çıkmamız lazım.
Ha yanlış anlama, sizin gibi koyunlara çobanlık yapar.
Sahip çıkmamız lazım. Şimdi bak, dikkat et.
Tamam, boş şeylik yapma, boş şeylik.
Ha bu dayılar bitmiyor.
Dikkat et bak. Bak
Haklısın da tamam, boş ver.
Söyledim ya telefonumu çıkarayım mı diye.
şimdi hayır dikkat et.
He.
Şimdi bak, o kadar kaç tane ileri gelen bizim Türk için çalışan kişileri astılar, öldürdüler, yok ettiler. Bunlardan böyle kalmamız lazım.
Neyi öldürdüler?
Kim öldürdü?
Dayı memleket geriye gitmiş ya, sen ne diyorsun ya?
Bak Menderes'e astılar. Ondan Muhsin Yazıcıoğlu'nu şeyde de.
Sen merak etme, Erdoğan'ı da asacaklar. Onlar da yargılanacak.
Yok yok yok.
Öyle bir şey yok abi.
Valla asa, kimse asamaz.
Hayırlısı olsun.
Öyle bir şey yok.
Hayır.
Erdoğan da yargılanacak.
Kimse asamaz.
Senin zihniyetin bitecek dayı, bitecek.
Hayırlısı. Tamam.
Senin zihniyette olan insanların sonu da gelecek. Sen hiç merak etme. Öyle AK Parti, MAK Parti ile olacak iş değil bu. Ya AK Parti dedi memleketi satmış adam, halen kalkmış bana AK Parti'yi savunuyor. Sen neyi savunuyorsun ki? Memlekette tank palet fabrikası hepsi satıldı. Şeker fabrikaları satıldı. Daha ne oldu? İhalelerin hepsi yandaşlara veriliyor. Beşli çete grubu kurulmuş. Türkiye'de her şey onların elinde. Neyi anlatıyorsunuz ya? Neyi anlatıyorsunuz? Memleket bitmiş durumda kardeşim. Her gün mazota 1 lira zam geliyor. Her gün dolara zam geliyor. Neyi anlatıyor? Her şey göz önünde ya. Ama dayı gibi insanlar olduğu müddetçe kusura bakma. Ha, insanlar da bazı şeyleri hak ediyor. Kurunun yanında yaş gidiyor ama yapacak bir şey yok. Ama merak etmesinler. Bunların da sonu gelecek. Bunlar da yargılanacak. Erdoğan da yargılanacak. Erdoğan'ın destekçileri de yargılanacak kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Bu memleket kimsenin babasının çiftliği değil. Bunların sonu gelecek. Elbet bir gün. Ha, verdiği zararlar biraz fazla olabilir ama bunlar da düzelecek. Kimse kusura bakmasın. Erdoğan'ın babasının çiftliği değil bu Türkiye Cumhuriyeti. Bu memleket kolay kurulmadı. Bu memleket böyle de bitmez. Erdoğan'ın iki sözüyle her şey oluyor ama bu bitti sayılmaz. Bunların sonu gelecek. Bunlar yargılanacak.
Abi 2023'e doğru ilk gemiyi terk edenler de onlar olur. Bunu da buraya yazıyorum. Hani istediğin yerde paylaş abla. Bak ben sana söyleyeyim, seçim zamanı var ya. İlk gemiyi terk edenler onlar olacak. Abi bunu da buraya yazıyorum, görürsünüz.
Zaten terk etmeye başladılar. Birer birer.
Ya şimdi abi bunlar gemi su almaya başlayınca şu anda.
Ali Babacan'dır, Davutoğlu'dur. İşte hepsi yavaş yavaş hepsi terk edecek.
Biraz daha bas. Ya adam gelmiş 80 yaşına, affedersin hayata parmak atmış bir insan. Gelip benim geleceğime karar veremez. Zor mu abla? Ya ben burada 19 yaşında bir gencim şimdi. Dayı geliyor oraya oy pusulasına benim geleceğime karar veriyor. Bunun bir anlamı var mı? Yok şu anda. Benim kanımca abi 65 yaş üzerinden oy hakkı alınmalı şu anda.
Az önceki amca gibi bu tür zihniyet işte.
Abi sağlıklı düşünemiyorlar abla. Sağlıklı yani hiçbir şekilde bu 65 yaş üzeri sağlıklı şu an düşünemiyor. Yani onların kafasında kalmış bir Erdoğan, bir AK Parti, bir kömür, bir makarna dağıtmış bunlara. Bu. Yani burayı hepimiz biliyoruz. Doğru mu abi?
Abicim vatanseverlik öyle değil ki.
Değil işte abi.
Vatanseverlik toprak satmak mı?
Ya şu an ben desem vatan haini olur bunları söyleyince, anladın mı?
Memleketi satıyor ya. Adam memleketi satıyor, vatansevermiş. Neymiş? Erdoğan olmasa ben açlıktan ölecekmişim. Ulan ben zaten açlıktan ölüyorum.
Şimdi ispata ve delile dayalı konuşmalısın.
Erdoğan böyle yaptı kardeşim. Bunu kim böyle yaptı?
Yani bir şey söylerken ispata ve delile dayalı olmalı diye düşünüyorum. Bir ülkenin Yönetimi, ekonomi yönetimini kendi damadına vermiş olması ne kadar doğru, ne kadar yanlış? Bunun bir defa bir konuşulması lazım.
Sadece damadı değil, bütün akrabaları, çevresi.
İnsan mıyız? İnsanız. Damat da insan mı? İnsan. Hata yapabilir mi? Yapabilir. Hesap sorabilirlik yüzde oranı kaç? Ben ülkenin yönetiminin, ekonomi yönetiminin başına geçsem benim iliğime kadar hesap sorarlar. Şiddetli bir şekilde. Peki damat demez mi? Hayırdır ya, tamam biz bir hata yaptık. Sen ne yapabilirsin Cumhurbaşkanı olarak? Kayınbabam olarak? Torunlarının dedesi olarak bana ne yapabilirsin? Hayırdır. Oldu bitti, ben bir hata yaptım. Bunu insanların görmesi ve düşünebiliyor olması lazım bu zamandaki insanlar. Teşekkür ederim.
Abicim bizim insanlarımızda da hata var. Daha önceki seçimde de Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayı olduğu zaman Muharrem İnce kardeşim seçimi kazanmıştı. Doğru mu? Hepimiz biliyoruz ya. Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmıştı. Biz halk olarak üstümüze düşen görevi yapmadık.
Kötü muhalefetin olduğu sürece, kötü muhalefet olduğu sürece böyle olmak zorundalar.
Sandıklara abi biz sahip çıkmadık. Kardeşim mühürsüz oylar kullanıldı ya. Mühürsüz oylar.
Ya söylenecek çok şey var da kime ne anlatacaksın?
Abi her şey göz önünde. Her şey ortadadır. Hayır, bunun daha artık lamıcımı yok. Bu adamın sonu gelmiş.
Abi çöplerde bir sürü oy bulundu ya Allah aşkına ya.
Bu adam artık alsın 150 bin lira almasın, 50 bin lira emeklilikle idare etsin.
Ya şöyle bir şey, çalıyor ama çalışıyor diyen zihniyetle bu iş hiçbir yere yürümez. Çalıyor ama çalışıyor zihniyetini birisi bana açıklasın ya. Desin ki kardeşim bunu bana açıklasın. Biz de ona diyelim ki ya haklısın. Çalıyor ama çalışıyor zihniyeti olduğu sürece, bizim de halkımız bunlara göz yumduğu sürece hiçbir yere varamayız. Yani önce zihniyetler değişecek. İnsanlar kendilerini geliştirecek. Eğitim seviyemiz arttırılacak. Ondan sonra bakacağız. Avrupa neden bizden üstün? Eğitim seviyesi yüksek adamların. Düşünce yapıları farklı. Bizim gibi değiller. Yani o yüzden biz insanlar, yani biz halk olarak bunlara böyle yandaş durmadığımız sürece bir şeyleri değiştiririz. Ama bunları yapamazsak elbet değiştiremeyiz. Aynı tas aynı hamam devam eder. Bunlar 10 yıl daha burada olsalar.
Birlik olmasa, birlik olmadığı müddetçe biz hiçbir şey yapamayız.
Ya kardeşim muhalefet diyoruz işte, değil mi?
Abi
Şimdi biz bunlara oy vermiyoruz. Elbet bir muhalefetin birine oy vereceğiz. Değil mi yani normal olarak?
muhalefetin de eksikleri var.
Muhalefet iş yapamazsa, yapmazsa ne yapacağız?
Eksikleri var.
Ne yapacağız?
Abi çok güzel bir şey söyledi.
Muhalefetin çok eksikleri var.
Dedi ki Avrupa. Bugün dünyanın devi Amerika, öyle değil mi? Birçok bakımdan. Bu insanlar cahil insanlar mı? 20 yılda 4 tane başkan değiştiriyor. Öyle değil mi?
Ya biz Cumhurbaşkanı'nın diplomasını konuşamıyoruz. Daha bulamadık. Diplomayı konuşamadık. Hani nerede yani? Yok yok. Adam diyorsun ki diploman nerede? Geçen gün işte mahkeme kararı vardı, okudum ben. Adamlar usulsüzlük veriyor ya. Ya ne diyeceğiz yani? Kime ne diyeceğiz? Derdimizi kime anlatacağız? Maalesef ya.
Bush vardı, Obama geldi. Obama gitti. Biden geldi. İşte neyse Trump geldi. Trump gitti, Biden geldi. Yani insanlar sürekli şans veriyorlar.
Ona da yönetme hakkı veriyorlar. Bizimki böyle değil ki ya. 20 yıldan beri. Ama yani yeter. Değişmesinin zamanı geldi.
Ya benim gibi şu anda vergi borcumu ödemem lazım. Son bir şey söyleyeyim. Madem muhalefet bu kadar çok adam ya hani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre 1982'ye göre bütün hepsi istifa etsin, meclis düşsün. Ben de başka bir şey demiyorum. Madem kaç adamlara çok sevmiyorlar Tayyip Erdoğan'ı. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ufuk abi sen de konuş.
Ya devlet başa ya kuzgun leşe baba.
Hepimiz kardeşiz, hepimiz kardeşiz. Sıkıntı yok.